Hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bu akşam çalışmamızın konusu tükenmiş hissetmek, depresyon duygularımızı, yaşam sevincimizi, neşemizi alan kaygı, korku, endişe gibi bizi mutsuz eden negatif korkularımız ve düşüncelerimizden arınmak, şifalanmak için bir E F T demosu yapacağız. Lütfen e, köprücük kemiğinize ve tepe çakranıza vuruş yapabilirsiniz dediğimde eliniz fark etmeden, şu köprücük kemiğinizin iki yanları, sağ ya da sol fark etmez. Aynı anda yavaş ama seri, şu yavaş pıt pıtlarla, seri pıt pıtlarla eliniz yoruldukça el değiştirebilirsiniz. Benim sözlerimi, beni vekil kılarak, benim sözlerimi, Gülcan Hocam'ın söylediği her şeyi sevgiyle kabul ediyorum diyebilirsiniz. Benimle birlikte yavaş yavaş içinizden tekrar edebilirsiniz. Ee, çalışma bittiğinde YouTube'a yükleyeceğim. İstediğiniz zaman istediğiniz kadar çalışabilirsiniz. Şimdi ellerinizi, sağ elini sağlaksan eğer, sağ, sağ, sağ tarafı kullanıyorsan sağlaksan sağ elin altta, sol elin üstte. Eğer sol elini kullanıyorsan solaksan sol el altta, sağ el üstte gelecek şekilde. Gözlerini kapat, derin bir nefes al ve güzel bir niyet yap. Şu anda içinde bulunduğum tükenmişlik hissinden, depresyondan, kaygılardan ve korkulardan özgürleşmeyi ve şifalanmayı niyet ediyorum. Bütün bu duyguların serbest kalmasına, kendi özüme, özbenliğimin gücüne, huzurda, keyifte, neşede, rahatlık içerisinde, rahat bir ruh halinde olmaya niyet ediyorum. Ve kendinizin güzel niyetleriniz varsa lütfen burada güzel niyetlerinizi yapın. Şimdi burnundan derin nefes al. dört, dört, sekiz nefesi yapalım. dörde kadar say, burnundan nefes al. dörde kadar o nefesini tut ve ağzından sekize kadar vermeye başla. Ben de yaklaştırıyorum. Sesim size daha net gelsin.
Haydi başlıyoruz. Tepe çakrana ve köprücük kemiğine yavaş yavaş vuruşlar yapmaya başla lütfen. Bu arada nefes al, derin, gevşeten, sakin, rahatlatan nefesler al. Ve vuruş yaparken söylemeye başla. Rahatlama enerjisi. Hadi bir rahatlama enerjisini kabul edelim enerji alanına. Rahatlama enerjisi. Rahatlama enerjisi. Rahatlama enerjisi, bunu tekrar ettikçe tam tependen, tepe çakrandan bembeyaz, ilahi nurlu bir ışığın tependen, başının üstünden bedenine doğru akmaya başladığını hisset ve omurgandan, omuriliğin içindeki sıvıdadır. Bütün olumsuz duygular, düşünceler o sıvıya birikiyor. Ense kökünden kuyruk sokumuna kadar olan D N A'nın içinde simsiyah o duyguların tepe çakrandan inen ışıkla, iyileştiren, şifalandıran nur ışığıyla o nur ışığının bütün bedenini yavaş yavaş sardığını, bedeninin gevşemeye başladığını ve o duyguların oradan bir şeyleri, telkinleri verdikçe bacaklarının altından toprağa ineceğini imgele. Şu anda ayakların yere düz bassın. Ayaklar yere düz ya da sandalyede oturuyorsan yere salınsın. Çaprazlama ayaklarını. Derin derin nefesler alarak gevşeme enerjisi. Yavaş yavaş vuruşlarla gevşeme enerjisi. Derin bir nefes çek, bedenine gevşeme enerjisi gelsin. Saç diplerine gevşeme enerjisi. Beynine, alnına, gözlerine, bütün kafana, omuzlarına, boyunlarına gevşeme enerjisi. Derin derin nefeslerle bir gevşeme dalgasının bütün bedenine yayıldığını, bu güzel enerjiyle rahatladığını, sakinlediğini, kabulde, kabul enerjisiyle bu çalışmayı başlattığını kendine hatırlat. Rahatlama enerjisi. Güzel derin nefesler almaya devam et. Burnundan derin nefes al. Nefesini tut. Ağzından yavaş yavaş verirken Rahatlama enerjisi, rahatlama enerjisi, huzur enerjisi, huzur enerjisi, gevşeme enerjisi, sakinlik enerjisi, mutluluk enerjisi, neşe enerjisi, keyif enerjisi, ilahi kaynağın destekleyen, rahatlatan, hafifleten, dingin enerjisi, ilahi kaynaktan süzüle süzüle gelen rahatlık ve gevşeme enerjisini kabul et. Derin derin nefesler al. Derin ve güzel bir nefes al son kez. Nefesini tut ve ağzından yavaş yavaş ver. Vuruşlara devam et. Elin yorulursa ellerini değiştir. Tükenmişlik sendromundan özgürleşmeye niyet ediyoruz. Ve sesimle devam et. Bazen kılımı kıpırdatmak bile istemiyorum. İşe gitmek, okula gitmek, ev işlerini yapmak, çocuğa bakmak. Hayatımda benim olan, bana ait olan sorumluluklarımın hiçbirini yapmak istemiyorum. Hayatım bana yük geliyor. Kendimi tükenmiş hissediyorum. Bütün bu tükenmişlik duygularımdan, depresyon hislerimden, depresyon duygularımdan tamamen özgürleşmeye, sakin bir iç huzurunda rahatlamaya niyet ediyorum. Depresyondan kurtulmaya niyet et. Tükenmişlikten kurtulmaya niyet et. İş hayatınız varsa, iş hayatındaki tükenmişlikler, ilişkinizdeki tükenmişlikler, anne olarak evlatların yorması, evlatlardaki tükenmişlikler, anne baba olarak belki babasın ve evlatlardan yoruldun. Bazen bir şeyleri başarmaya çalışırken yaşadığın çaresizlik, bir türlü çözülemeyen sorunlar, yaşadığımız depremin, depremin ölüm korkusu, üzerimizdeki bu boşluk hissi, belirsizlik hissi, güvensizlik, güvensizlik hissediyorum. Evet, çok güvensizlik hissediyorum. Güvensiz, çaresiz, kendimi yetersiz hissediyorum. Kaybetme korkularım var. Güçsüz hissediyorum. Kendimi çok güçsüz, çaresiz, yetersiz, Hiç hissediyorum. Yarınımı göremiyorum. Tükenmiş olduğun, seni tüketen, yoran, depresyona sokan bütün durumları gözünün önünden bir geçir. Güzel, derin bir nefes al. Burnundan nefes alıp burnundan nefes almaya, vermeye geçebilirsin. Acele etmeyin. Yavaş yavaş. Sakin sakin. Yoruldunuz. Herkes yoruldu. Ülkedeki herkes şu anda çok yorgun, kaygılı, depresyonda, streste, sinirli ve farkında değilim. Yorgunum. Hakikaten yorgunum. Yüzyıllardır gönlüm yorgun. Yüzyılların yorgunluğunu taşıyorum. Ruhum, bedenim, zihnim yorgun. Enerjim yok. Çabalamaktan bıktım. Zorla oldurmaktan bıktım. Hayatımda bir türlü istediğim sonuçları alamamaktan bıktım. Bütün bu olumsuz duygulardan çok yoruldum. Rahat bir pozisyonda, rahat otur. Başının tepesine, köprücük kemiğine vuruşlara yavaş yavaş devam et. Hayatla mücadelemden yoruldum ve mücadeleden vazgeçtim. Bir amacım yok. Şu anda hiçbir amacım yok. Beni motive eden hiçbir şey yok. Yaşam enerjim çekilmiş gibi. Hiçbir çabam, hiçbir gayretim, hiçbir amacım yok. Niçin yaşadığımı bile bilmiyorum. Var mıyım, yok muyum? Duygularım, düşüncelerim ne? İnsan olarak değerim ne? Bu kadar yıkımın içerisinde. Şu anda dünyanın haline bir bakıyorum. Kıyametin ortasındayız. Çaresizce elim kolum bağlı bu güvensizlikten çok yoruldum. Gece gündüz demeden çalıştım. Hayatla mücadele ettim. Fakat bütün bunlar, şu anda yaşadıklarım, istediğim hiçbir sonucu elde edememem, derin bir içsel boşluk oluşturdu. Ölen insanlarla ölmüş hissediyorum, ağlayanlarla ben de acı çekiyorum. Kendimden, bu hayatımdan, bu devirden, şu yaşananlardan kaçmak istiyorum. Kendimi köşeye sıkışmış hissediyorum.
Hayatla ilgili hiçbir şeyi kabul edemiyorum. Hayat bir mücadele. Köşeye sıkışmış, kedinin fareyle oynandığı gibi oynanıyor gibi hissediyorum. Bu kadar savaş, bu kadar deprem, bu kadar ölüm, bu kadar zulüm ruhuma fazla geliyor. Ruhumun olgunlaşması için, ruhumun tekamül etmesi için ne kadar çok öğrenmem gereken ders varmış. Ben bir beşerim ve hep şaşmışım. Beşer sınavından şaştım, sınıfta kaldım. Ve insanlık olma yolunda öğrenmem gereken bunca ders bana zorla, enerjim gibi, frekansım gibi öğretiliyor. Bu da zoruma gidiyor. İnsanlık sınavında insan olmak için kaybetmeyi, yardım etmeyi, ölüm korkusunu, acıyı, karşımdaki insanın yaşadıklarını empati yapmayı bu yolla öğrenmem gerekiyormuş. Kabul, hepsini kabul ediyorum. Çaresizliği kabul ediyorum, yetersizliği kabul ediyorum, tükenmişliği kabul ediyorum. Bütün bu duygularımla dünya yaşamını kabul ediyorum. Dünyayı da, insanı da hakikatten kurtarmak, kendimi de, kendi yaşam alanımı da hepsini değiştirmek istiyorum. Kaçışı yok, farkındayım. Bu tutarsız düşüncelerden, bu yaşam enerjisinin düşüklüğünden özgürleşmeyi, sakinleşmeyi, kendi ruhumda dinlenmeyi seçiyorum. Sakinliğe ihtiyaç duyuyorum. Dinlenmeye ihtiyaç duyuyorum. Şükürler olsun ki farkındayım. Bütün bir ülke el ele, sakince, derinden birbirine sahip çıkıyor. Hayatı bir savaş alanına çeviren biziz. Dünyayı mahveden biziz. Herkes şu anda el birliğiyle. Belki şu anda sakinlik yok, rahat yok, dinlenmek yok. Fakat hepsi geçecek, hepsi geçecek, hepsi geçecek. Kendim için, çocuklarım için, yarınlar için yaşam enerjimi yükseltmeyi, olumsuz duygulardan, düşüncelerden arınmayı, tekrar, tekrar ayağa kalkmayı. Çünkü farkındayım artık.
Kişisel olarak kendime hizmet etmezsem kıyameti yaşıyorum. Kıyamet bu. İnsanın kendi öz varlığından uzaklaşması, karşısındakini bir yabancı el gibi görmesi, doğayı, hayvanı, insanı kirletmesi kıyamet. Hiç kimseye değer vermemesi, bencil olması kıyamet. Fakat ben kelimeyi ortadan kesince kıyam etmek, kıyam etmek, dirilmek, uyanmak, özüme, öz varlığımın yaşam enerjisini, frekansımı yükseltmeye, bütün bu iyilikleriyle, güzellikleriyle, insan olmanın onuruyla paylaşmaya, uzlaşmaya, barışa, iyileri seçmeye, bolluğa, berekete, şıklığa, kendim için istediğimi bir başkasının için de istemeye uyanıyorum. Ben bana yardım edeceğim. Hayatımın merkezinde ben bana yardım edeceğim. Kendi elimden tutup kaldıracağım. Ancak öyle herkese de yardım edeceğim. Herkesi kendim gibi görmeyi seçiyorum. Çaresizliği bırakıyorum. Çaresizlikten özgürleşiyorum. Tıp tıplamaya devam. Güzel derin nefes al. Bu çaresizlikten özgürleşiyorum. Tükendiğim yerden ayağa kalkıp tekrar enerjimi toplayıp daha özgür bir şekilde yeniden başlamak istiyorum. Başlama enerjisini başlatıyorum. Çaresizliğime sebep olan bütün travmaları, gelmiş geçmiş zamanlarda, şu anda mecbur kaldığım hayatın beni mecbur bıraktığı her türlü durumu gözümün önünden sevgiyle salıveriyorum. Yaşandı ve bitti. Kaybetmeyi, kaybetme korkusunu, ölüm korkusunu, ölümün çaresizliğini, hepsini sevgiyle serbest bırakıyorum. Omurganızdan o simsiyah, bütün o negatif enerjilerin çıplak ayaklarla çimene bastığını hisset şu anda. Bütün bu saydığımız olumsuz enerjilerin, negatif enerjilerin, kuyruk sokumundan, ayaklarının tabanından yerlere, çimenlere simsiyah aktığını ama toprağa siyah değdiği yerde bile nurla karıştığını imgele. Çünkü tepe çakrandan gelen nur, ruhunu, bedenini, zihnini, aklını, bütün hücrelerindeki, bilinçaltındaki, bilinçli halindeki korkular, travmalar, yaslar, üzüntü, ne varsa hepsini derin derin nefes al. D N A'dan, hücresel hafızandan, bilinçaltından topraklanalım.
Köklerin toprağa gitsin ama bu siyah enerji toprağa da değmeden Allah'ın o nurlu enerjisiyle dünyaya da toprağa da nur olarak insin. Yetersizlik enerjimi serbest bırakıyor ve özgürleşiyorum. Korkmayı, aciz zannetmeyi, çaresiz hissetmeyi, bütün bu duygulardan ruhumu, bedenimi, zihnimi arındırıyorum. Özgürleşiyorum de, derin nefes al, serbest bırakıyorum, özgürleşiyorum. Bedenimdeki ağırlıkları birer birer hissediyorum. Bedenimdeki gerginlikleri birer birer hissediyorum. Boğazımdan, kalbimden, karnımdan, elimden, kolumdan, ruhumdan, hücrelerimden, dokularımdan, kaslarımdan, kemiğimden, damarımdan. Tüm bu sıkışmış enerjiyi her nefesimle beraber serbest bırakıyorum, özgürleşiyorum. Derin bir nefes al. Serbest bırakıyorum, özgürleşiyorum. Kendimi güçlü hissediyorum. Hadi bakalım şimdi gülümseyerek vuruşlara devam et, gülümse. Eğer söyleyebiliyorsan ağzından çıkanı kulağın duyacak şekilde. Daha gücüm var. Daha gücüm var. Ben güçlü hissediyorum. Daha enerjim var. Tekrar ayağa kalkabilirim. Allah bana destek olur. Hayat bana destek olur. Yaşamımdaki herkes bana destek olur. Ben de onlara destek olurum. Ben daima destek alıyorum zaten. Zor zamanlara doğduk ama zor zamanlar güçlü insanlar yaratır. Güçlenmeye ihtiyacım varmış. Kendimi açıyorum. Kendimi güçlenmeye açıyorum. Yeterliliğe açıyorum.
Açıyorum, yeterliliği açıyorum.
Özgürlük enerjisini açıyorum.
Gelmeye
Özgüven enerjisini açıyorum. Kendimi
Özgüven enerjisini açıyorum.
Kendimi rahatlama enerjisini açıyorum. Kendimi, kalbimi, nefesimi, gönlümü, ruhumu, bedenimi, gözlerimi, aklımı, fikrimi net bir şekilde açıyorum.
Daha derin bakmayı öğreniyorum. Daha derinden, daha net duymayı, bakmayı, görmeyi açıyorum. Nefesimin farkında olmayı, sözlerimin farkında olmayı, kendim olmayı başlatıyorum. Özüme dönüyorum. Yaradan'ın beni var ettiği orijinal halime geri dönüyorum. Rahatlama enerjisine kendimi açıyorum. Gevşeme enerjisine açıyorum. Sakinlik, sağduyu, sağ selim, sakinlik enerjisini açıyorum kendimi. Kabul enerjisini, teslimiyete, kendi ruhumda, özümde dinlenmeye açıyorum kendimi. Huzur enerjisini, huzura, mutluluğa açıyorum bu enerjilere kendimi. Neşe enerjisini açıyorum. Keyif enerjisini, destek almak ve destek vermek enerjisini açıyorum kendimi. Güçlü hissediyorum. Güçlü hissetmeye açıyorum kendimi. Özgüven, kendime özgüven duymaya açıyorum. Özgürlük enerjisini açıyorum. Yaşamın tüm iyiliklerini, güzelliklerini, keyfini kendimle, dostlarımla, insanımla, herkesi ben gibi görmeyi açıyorum kendime. O da ben, o da ben, o da ben. Kolaydan öğrenmeyi açıyorum. Derin nefes al ver. Kendine, hadi kendine kolaylık ol. Haydi kendine rahatlık ol. Kolaylık enerjisini kabul et. Kolaydan öğrenmeye, kolaydan anlamaya, yaşamaya değil, zor enerjisini bırakıyorum. Kolaydan. Kendime kolaylık oluyorum. Gördüğümden, baktığımdan anlayabilirim. Damdan düşmeme gerek yok. Kolaylık enerjisini sevgiyle kabul ediyorum. Neşe enerjisini, keyif enerjisini gülerek söyleyin. Bu pıt pıtları gülerek yapın. Derin bir nefes alın verin. Oh. Huzuru seçiyorum. Hayat mücadelesini artık kolaylıkla, rahatlıkla, sevgiyle deneyimlemeyi seçiyorum. Kendimi seçiyorum, kendimi seviyorum de kendine. Kendimi seviyorum. Şu andan itibaren ruh halim daha iyi. Şu andan itibaren ruh halim çok daha iyi. Kendimi iyi hissediyorum. Evet, tekrarla. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Kendimi iyi hissediyorum. Her şey yolunda. Kendimi iyi hissediyorum. Her şey yolunda. Şükürler olsun, kendimi iyi hissediyorum. Her şey yolunda.
Ruhumda, aklımda, zihnimde, beynimde, tüm bedenimde değişim ve dönüşüm enerjisini, Allah'ın nurlu enerjisini, şifa enerjisini, bütün güzel iyiliklerle, güzelliklerle dolu, bolluk bereketle dolu bu güzel enerjilerin hepsini kabul ediyorum. Her şey yolunda. Derin bir nefes al, derin bir nefes ver. Hayatın tümü bana. Şu andan itibaren hayatın tümü bana. Kolaylıklarla. Hayatın tümü bana kolaylıklarla, neşe ve ihtişamla gelir. Bundan sonra kolaylığı, rahatlığı, neşeyi, keyfi, rahatlamayı, huzuru, sakinliği, aklı selim kalmayı bu dünya oyununda, bu dünya illüzyonunda, zor zamanlarda dünyaya gelmeyi, <laughs> geldiğimi ve hepsinin, şunun farkına varın, hepsinin üstünden gelebilecek yeterlilikte ve güçteyim ki şu andayım. Kendi gücümü toparlıyorum. Haydi. Haydi kendi gücünüzü toparlayın. Güçlü anneler, güçlü babalar, güçlü çocuklar, güçlü dünya yetiştirir. Güçlü olmayı sevgiyle kabul ediyorum. Ben yeterliyim. Çare benim. Ne yaşarsam yaşayayım, daha iyisini kendimize ve dünyaya sunabilmek için yaşıyoruz. Bu deneyimlerin hepsi biraz sancılı büyüme süreçleri. Hepsini sevgiyle kabul ediyorum. Oh, derin bir nefes al ver, derin bir nefes al ver ve derin bir nefes al ver. Hayatın tümünün bana kolaylıklarla, neşe ve keyifle, tüm iyilikleri ve güzellikleriyle, ihtişamıyla gelebilmesi için neler mümkün? Bunun için olasılıklar nelerdir? Allah'ım, enerjimi ve frekansımı yükseltip tüm hepsini, o dilediğim bütün güzel enerjileri almam, yaşayabilmem, hayatıma kabul edebilmem için benim hangi enerji, hangi farkındalık, hangi alan olmam gerekiyorsa lütfen açığım, hazırım, kabul ediyorum hepsini. Kolaylıklarla ve rahatlıklarla geçsin bütün yaşam sınavlarım. Derin güzel nefes al. Elini kalp şifa pozisyonuna koy. Elini kalbinin üzerine koy, iki elini. Derin nefes al üç defa. Derin nefes al.
Şifa olsun. Derin nefes al ver. Şifa olsun. Derin bir nefes daha al ver. Şifa olsun, şifa olsun, şifa olsun. Bana, buradaki herkese, bu videoyu daha sonra izleyecek herkese, bütünün en yüce mutluluğuna katkı olsun bu çalışma. Şifalar olsun, şifalar olsun, şifalar olsun.